Efendim hayırlı geceler diliyoruz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Ocak 2021 sayısından yazılar paylaşacağız. İlk olarak derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde yer alan Doçent Doktor Mustafa Canlı'nın kaleme aldığı Dünyaya Karşı Zahit Ol başlıklı yazıyı sunacağız. Bir hadis. Sehl bin Sa'd es-Saidi'nin naklettiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir adam gelmiş ve şöyle demişti. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir amel göster ki onu işlediğim zaman beni hem Allah sevsin hem de insanlar. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Dünyaya karşı zahit ol ki Allah seni sevsin. İnsanların elinde bulunanlara karşı zahit ol ki insanlar seni sevsin. Bir mesaj. Şu fani dünyada zahit yaşa, zahit öl. Zühd kelimesi lügatte bir şeye rağbet etmemek, ona karşı soğuk ve ilgisiz davranmak, ondan yüz çevirmek, azla yetinmek gibi manalara gelmektedir. Istilahtaysa dünyaya rağbet etmemek, ona gönül bağlamamak, ona karşı ilgisiz ve soğuk davranmak, dünya malına, makam ve mevkiine, şan ve şöhretine ehemmiyet vermemek, azla yetinip dünyanın geçici olduğunun şuurunda olarak ahiret için hayırlı işlere yönelmektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya ehemmiyet vermemiş, ömrünün sonuna kadar zühd ve takva üzere bir hayat sürmüştür. Zahidane bir hayat yaşadığı gibi zahit olmanın tarifini de yapmış, bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Zahit olmak, dünyaya rağbet etmemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi demek değildir. Bilakis zahit olmak, elinde olan şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemek demektir. Bu hadisi şerife göre zühd, yeme içme, evlenme, uyuma, mal sahibi olma gibi helal ve mubah olan şeyleri kendine haram kılmak değildir. Zühd, Allah Teala'nın katında olana kendi elindekinden daha fazla güvenmektir. Bu da tabiatıyla sağlam bir iman, tevekkül ve teslimiyetle mümkündür. Dahhak bin Muzahim'den nakledilen bir rivayette ashab-ı kiramdan biri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, insanların en zahidi kimdir?
Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kabri ve çürüyüp toprak olmayı unutmayan ve dünyanın en değerli süsünü terk eden, baki olana, fani olana tercih eden, yarını kendisine ait saymayan ve kendi nefsini ölmüş kabul eden kişi. Bu manada zühd, ölümü düşünmektir, tefekkür-i mevttir, ölmeden önce ölmektir. Zühd, kendini hiç görmektir. Zühd, her şeyden önce dinin yasakladığı şeyleri terk etmektir. Zühd, takva üzere yaşayıp şüpheli şeylerden kaçınmaktır. Zühd, mubah olan şeylerin azıyla yetinmektir. Az yemek, az konuşmak, az uyumaktır. Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin dediği gibi, dünyaya karşı zahid olmak, kanaat etmek, azla yetinmektir. Kuru ekmek yemek ve aba giymek zühd değildir. Zühdün en yüksek derecesi Allah'ın dışındaki her şeyi kalpten çıkarmak, kalbi daima hakla birlikte tutmaktır. Bir başka deyişle zühd, masivayı terk etmektir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle der. Dünya nedir? Ne kumaş, ne kadın, ne de paradır. Dünya, insanı Allah'tan alıkoyan şeydir. Onun için zühd, dünyaya kapılmamak, ona gönül bağlamamaktır. Zira ahiret mutluluğuna nail olabilmek için dünyaya ve dünya nimetlerine kapılmamak lüzum etmektedir. Ama insan bu noktada aldanmakta, sonsuz ahiret hayatını bırakıp fani dünya hayatına dalıp gitmektedir. Rabbimiz insanın bu zafiyetini şöyle dile getirmektedir. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz ama ahiret hayatı daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Siz geçici dünya malını istiyorsunuz. Halbuki Allah sizin için ahiret istiyor. Şu bir hakikat ki dünya hayatı fanidir. Baki olan ahiret yurdudur. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Dünya hayatı geçicidir. Ahiret hayatı ise ebedi ve sonsuzdur. Bu bakımdan zühd, dünya hayatının geçici olduğunu idrak etmek, onu hakir ve değersiz görmektir. Zühd, dünyanın bir imtihan yeri olduğunu unutmamaktır. Dünyayı ahirete tercih etmemektir. Zühd, dünya ve nimetlerine lüzumundan fazla kıymet vermemektir. Zira dünyanın Allah katında hiçbir değeri yoktur. Eğer dünya Allah katında sivrisineğin kanadı kadar bir değere sahip olsaydı, Allah hiçbir kafire dünyadan bir yudum su bile içirmezdi. Ahiretin yanında dünyanın durumu sadece sizden birinin denize gidip parmağını içine daldırıp çıkarması gibidir.
Zühd, kibir ve gururdan uzak, sade bir hayat yaşamak, lüks ve israfa girmemektir. Nitekim bir seferinde ashab-ı kiram, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanlarında olduğu halde kendi aralarında dünyadan bahsediyorlardı. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz işitmiyor musunuz? Siz işitmiyor musunuz? Sade yaşamak imandandır. Sade yaşamak imandandır. Zühd, ahiret kaygısını yüreğinde taşımaktır. Enes bin Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin kaygısı ahiret olursa Allah onun zenginliğini kalbine yerleştirir. İki yakasını bir araya getirir ve dünya boyun eğmiş bir halde ona gelir. Kimin kaygısı da dünya olursa Allah onun fakirliğini iki gözü arasına koyar ve onun iki yakasını bir araya getirmez. Kendisine de ancak onun için takdir edilen dünyalık neyse o gelir. Zühd daima takva üzere yaşayıp tevekkül, teslimiyet, sabır ve şükür gibi iyi hasletlerle donanmaktır. Zühd, maddenin kölesi olmamak, her daim Allah'a kullukta sebat etmektir. Zühd, dünya ve dünyalık şeylere karşı hırs ve ihtirası terk etmektir. Zühd, kanaatkar olmak, dünya malına karşı tamahkar olmamaktır. Gönül tokluğuyla mala yaklaşmaktır. Hakim bin Hizam radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Huneyn ganimetlerinden istedim. Bana ondan verdi. Sonra yine istedim, yine bana verdi. Sonra tekrar istedim, bu defa da verdi. Sonra şöyle buyurdu. Ey Hakim! Bu dünya malı göz alıcı ve tatlıdır. Kim bu mala tamah etmeden gönül zenginliğiyle sahip olursa, kendisi için malı bereketlenir. Ama kim de hırs ve tamah dolu bir kalple bu malı isterse, tıpkı yiyip de doymayan kimse gibi onun için malın bereketi kaçar. Veren el, alan elden üstündür. Zühd, şu fani dünyada bir yabancı, bir garip kimse gibi yahut yolcu gibi olmaktır. Zira dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Zühd, dünyayı gönle koymamak, dünya nimetleriyle yetinip onunla mutlu olacağını ummamaktır. Aksi takdirde Allah korusun hüsrana uğrayanlardan oluruz. Nitekim tabiundan Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle demektedir. Bir kimse dünyayı sever ve onunla mutlu olursa ahiret sevgisi kalbinden çıkar. Bu bakımdan zühd, son nefes kaygısını, ahiret kaygısını yüreğinde taşımaktır. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmaktadır.
Her kimin kaygısı ahiret olursa Allah onun zenginliğini kalbine koyar, işlerini dağınık olmaktan kurtarır ve dünya ona boyun eğerek gelir. Her kimin kaygısı da dünya olursa Allah onun fakirliğini gözlerinin önüne koyar, iki yakasını bir araya getirmez, dünyadan da kendisine ancak mukadder olan gelir. Bütün bunların yanında zühd, zenginliği ve serveti reddetmek değildir veya dünyadan tamamıyla el etek çekerek kendine helal ve mubah olan şeyleri tamamıyla terk etmek değildir. Burada zühd açısından mühim olan husus, dünyaya gereğinden fazla önem vermemek, onu gönle sokmamaktır. El kârda, gönül kârda prensibiyle hareket etmektir. Bu bakımdan mümin, dünya hayatının geçici olduğunu idrak ederek zühd içerisinde bir hayat sürmeye çalışmalı, ahiret yurduna karşılık dünyayı tercih etmemelidir. Hem dünyada hem de ahirette mutlu ve huzurlu olmanın yolu budur. Velhasıl serlevha hadisimizde de işaret edildiği gibi zühd hem Allah Teala'nın hem de insanların seveceği bir haslettir. Ne mutlu zühd hayatı yaşayabilenlere. Rabbimiz elkârda, gönülgârda bir hayat sürmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz cümlemizi fani olanın değil, baki olanın peşinden gidenlerden eylesin. Amin.